Adem Hoca'dan selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Muğla'dan Behinaz gelmiş. Şimdi bana kahve yapacakmış. Kızım Azra ile birlikte. Kahveyi bekliyorum. Ben video çekmeye başladım. Behinaz, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kampıma devam ediyorum. yirmi yedi günde dil bilgisi kampı yazım kuralları. Hocam şimdi nerede kalmışız bakalım. Oo, yazım kuralları iki. Yazım kuralları iki. Kısaltmaların yazımı var. D, K, M var. Tarihler var. İkileme, pekiştirme, sayılar, satır sonu falan falan falan. Bu arada kitabın şekli nasıl? Harika değil mi ya? Yani gerçekten şöyle güzel. Ben çok beğendim. Sizler beğendiniz mi? Hemen yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar Bismillah deyip başlıyorum. Şimdi önce şu kısaltmalardan başlayalım. Gençler, kısaltmaların yazımında neye dikkat edeceğiz? Bir, hocam kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaların her kelimesinin ilk harfi büyükmüş. Tamam hocam. Aa, nokta konmaz. Bak bu çok önemli arkadaşlar. Yani bu kısaltmalarda T B M, T D K, A B D işte bunlarda bir nokta var mı? Arada nokta var mı? Yok. Değil mi? Nokta nereye geliyordu hemen? Hemen geri gelmişken söyleyelim arkadaşlar. Büyük harflerin kısaltmalarında nokta çok çok eskiden vardı. Bunu T D K kaldırdı. Sadece Türkiye Cumhuriyeti devletimiz, Türkçe dilimiz. Buna nokta gelir. Diğerlerinde nokta yok. Özellikle arkadaşlar bakın bunu aşağıda bir daha söyleyeceğim. Milattan önce mil bak şunu bilerek yazdım ha. Şu üçü var ya. Yani milattan önce milattan sonra anonim şirketi. Böyle genelde tarih kitaplarında mı milattan önce milattan noktalı oluyor. Genelde öğrencilerimiz hocam böyle değil mi diye soruyorlar. Milattan önce milattan sonra anonim şirketinde nokta yok. Nokta sadece burada var. Tamam mı? Bu bir. Devam ediyor. İki. Şimdi gençler her sözcüğün ilk harfi alınarak yapılan kısaltmalar her ünsüz harfinden sonra E ünlüsü getirilir. Tamam mı? E ünlüsü. Ama E ünlüsü geliyor ama e, şu K'ye dikkat edeceğiz. Şimdi B D T Y, T D K'den, T H Y D, S G K D, S T K D, K Y K D, T R T'den, T L'nin. Yani ünsüzlerin yanına biz E harfi getiririz. Ama burada nerede hep sıkıntı oluyor ve denemelerde hep bu geliyor arkadaşlar. S G K değil, S T K değil, T D K değil, tamam mı? K Y K değil, K Y K D, tamam mı? K. Aklımızda hep K olsun. Telaffuzda hep K Y K diyoruz, T S K diyoruz, K P S S diyoruz ama K'ymiş, onu söyleyeyim. Ondan dolayı kesme geliyor ama son harf K'ye dikkat edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar bazı kısaltmalar, bizim bazı kısaltmalar çok uzun. Yani BOTAŞ, İLESAM, TÖMER, Aselsan, ANAM. Bak bu ANAM'ı anlatacağım. Ee, arkadaşlar bunlar kısaltma ama uzun kısaltma olduğundan T D K diyor ki bize böyle T B M, T D K, A B D gibi söylemeyin. Zaten söylemenin çok saçma ve uzun olur. Yani İLESAM'ı şey mi diyeceğiz? İ L E S A M demeyecek. İLESAM, BOTAŞ, kelime okur gibi okuyun. Eki de ona getirin. Ona göre getirin. BOTAŞ'ın, İLESAM'a, TÖMER'de, Aselsan'da, ANAM. ANAM bu arada yanlış anlaşılmasın, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi imiş. Tamam mı? Evet, geçiyorum bunu. Şöyle sağ taraftaki T C ve Türkçe çok önemli. Şimdi tek sözcükten yapılan kısaltmalarda kısaltılan kelime veya kelime grubu, özel ad, ünvan veya rütbe ise ilk harf büyük hocam. İşte Almanca, İngilizce, Kocatepe Mahallesi, Güneş Sokak, bunlar özel bir yer. Özel isim olduklarından ilk harf büyük. Ama e, cins isim ise işte hazırlayan, çeviren, edebiyat, yüzyıl, kuş, bunlar da arkadaşlar şey gelir. İlk harf küçük olur. Tamam mı? Bu da çok çok önemli. Şimdi sevgili gençler, bence en önemlisi ve öğrencilerimizin en çok yanlış yaptığı mevzu şu. Şimdi dikkat ettiyseniz Almanca, İngilizce, profesör, doktor ve benzerleri yüzyıl gibi hazırlayan gibi kısaltmalara nokta koyuyoruz. Nokta konu. Aklınıza hep şey gelsin arkadaşlar. Ve benzerleri nokta getiriyoruz. Prof, doçent, doktor, değil mi? Mahalle, cadde, sokak hep nokta koyuyoruz kısaltmalara. Ölçü birimlerine nokta konmuyor. Ölçü birimleri evrensel olduğundan, tüm dünyada böyle olduğundan noktasızmış. Ondan dolayı böyle sınavlarda metre, milimetre, santimetre, kilometre, kilogram, litre, santimetre kare, metre kareye. Bakın bunların hiçbirisinde arkadaşlar nokta yok. Tamam mı? Altı üstü dörtten bakın nokta yok. Tamam mı? Yani e, küçük harflerdeki kısaltmalara nokta konulur yukarıda. Ama ölçü birimlerine nokta gelmez. Gelen eki kesme işareti ile ayırıyoruz. Tamam, bu çok ama çok önemli. Şimdi birazcık büyütmek istiyorum. Şu no'ya da dikkat edelim. No'lu no'suz bu şekilde. Ama adreslerde no var ya, mesela şöyle yazıyoruz. No nokta e, iki nokta koyuyorum. No on beş mesela. Adreslerde bu şekilde oluyormuş. No on beş, no yirmi yedi, no nokta iki nokta ama on iki nolu sınıf. İşte no'suz. Bunlar bu şekilde yazılır. Aman dikkat edin diyorum. Geldik tarihlere.
Tarihlerin yazımını az çok büyük harflerde kısmen değinmiştik. Aylarımız ve günlerimizin büyük harfle yazılması için belli bir tarih olması lazım. on altı Şubat bin dokuz yüz yetmiş yedi, on üç Haziran iki bin yirmi dördün Ocak'ında Manisa'ya kar yağmış. Buradaki Şubat, Haziran, Ocak kelimelerin büyük yazılmış, kesme ile ayrılmış. Sebebi bir tarih olması, sağında ya da solunda bir sayı olması. Tamam mı? Bu önemli. Hızlı geçtim. Ama belli bir tarih yoksa okullar Eylül'de açılır, Haziran'da tatile girer. Bunlar küçük. Haftaya cumartesi komşularımızla görüşeceğiz. Burada da yine küçük harfle yazılır. Ay ve gün adları arkadaşlar. Ee, ya araya nokta gelir ya da eğik çizgi, tamam mı? Nokta ya da eğik çizgi. Bazen ortadaki ay arkadaşlar yazıyla yazılabilir. Burada da ise nokta konmaz ha. Onu anlatmıştım. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş beşte nokta. Ondan sonra eğik çizgi gelemez. Nokta ve eğik çizgi sadece sayılarda kullanılır. Sayıların yazımına geçiyorum. Gençler, sayıların yazımında en önemlisi şu birinci madde. Tamam, bunu Ö S Y M çok soruyor. Yani ne hikmetse çok sormuş bunu. Çok vurguluyor. Üleştirme sayıları var ya, ikişer, dokuzar, beşer, yedişer gibi üleştirme sayıları arkadaşlar rakamla değil de yazıyla yazılırmış. İkişer değil, ikişer. Dokuzar değil, dokuzar. Bu şekilde olacak. Bu arada gerçekten bunu ben bir ara araştırmıştım. Bir mantığı varmış bunun. Matematikte başka bir şey ile karışıyormuş. Ondan dolayı yani e, sayıyla değil yazıyla, e, rakamla değil yazıyla yazacakmışız. Ekstra bilgisi olan, böyle daha derin bilgisi olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten iyi olur. Tamam mı? Yani neden bu şekilde değil de bu şekilde yazmamız lazım? Matematikte neyle karışıyor? Bilen var mı arkadaşlar? Yani yoksa da araştırın, lütfen yorumlara yazın. Sayılar e, yazıyla da yazılabilir. Tamam mı? İşte dört kardeş bu şekilde. Haftanın beşinci günü bu şekilde yazılabilir. Şimdi şuraya işaret koyuyorum sevgili gençler. Çok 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 önemli. Birden çok, bakın. Birden fazla kelimeden oluşan sayıların her kelimesi ayrı yazılır. Tamam, bana göre sayıların yazımında en önemli madde şu birinci madde ve şu madde bakın. Birden fazla kelimeden oluşan sayıların her kelimesi ayrı yazılırmış. Kızım Azra Betül, çok teşekkür ederim. Kızım da bu arada sınava girdi. Güzel yaptı. Bakalım, hedefimiz dokuz Eylül hukuk. İnşallah ilk yedi bin, ilk sekiz bine girecek. Behinaz da seneye. Behinaz da seneye tokatlayacak Behinaz, değil mi? Evet.
Teşekkürler. Kızlarımız bir tane, yani çocuklarımızı seviyoruz. Evet, evet. Şimdi bu önemli. üç yüz altmış beş kişi. Hocam bunlar her birisi ayrı yazılır. otuz beş, yo, yaş otuz beş ayrı yazılır. Otobüste kırk üç kişi var. kırk üç ayrı yazılır. Tamam mı yani? İstisnalara var. Geleceğim arkadaşlar. Sırayla gidelim. Saat para tutar hocam. Bunlar bu şekilde on beş otuz. Burada bilelim saat ve dakika arasında nokta konuluyor biliyorsunuz. Ee, geçiyorum bunu. Şu önemli gelmedi ama bilin. Bazen can yakabilir. Ben böyle bir soruyla karşılaşmıştım. Yüzdelik dilim ile sayı arasında hiçbir boşluk olmayacakmış. Yüzde yirmi beş ya da binde yirmi beş. Arada boşluk olmayacakmış diyor T D K. Sırf bunun için bir madde koymuş ha. Bilginiz olsun. Saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Evet. Saat yediye çeyrek kala. Bunda da sıkıntı yok. Şimdi dedik ya e, birden fazla kelimeden oluşan sayılara ayrı ayrı yazacağız. Ama bu nerede geçersiz gençler? Senet, çek ve ticari belgelerde sayıların aralarına sonradan başka harfler konmasın diye, usulsüzlük, yolsuzluk, hilekarlık olmasın diye bitişik yazılır. Tamam mı? Yani altı yüz elli T L otuz beş kuruş böyle bitişik yazılır. Hatta böyle ben hatırlıyorum e, sağına ve soluna hashtag işareti kururlar. Mesela öğrenci kursa geldi, kayıt yaptırdı. Veli efendim senedi imzalayacak. İşte kaç paraysa hemen sağına solunu böyle hashtag'le kapatırlar. Neden? Bir usulsüzlük olmasın. Sonradan bir yazı yazılmasın. Tamam mı? Bunu bilelim. Bir de çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi için böyle milyar, milyon gibi kelimeler yazıyla da yazılabilir. Geçiyorum arkadaşlar. Roman rakamların yazımı var. İşte on dört, kaç bu? dokuzuncu yüzyıl, üçüncü, ikinci Selim, on dördüncü Louis, on ikinci cilt. Bunlar bu şekilde yazılabilir. Sadece şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. E, bu da enteresan bir madde. Tarihlerde Roman rakamı sadece ortadaki sayıda oluyormuş. Bil. Yani bir on bir bin dokuz yüz kırk beş. Roman rakamı tarihlerde sadece ay ortadaki yere gelirmiş. Bilginiz olsun. T D K öyle diyor yani. Tamam mı? Başka dört ve daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılır ve araya nokta konulur. Tamam. Geçen mesela bir L G S denemesinde vardı. Öğrenci soruyu çözememiş. Baktık soruya, cevap diyor ki işte sayıların yazımında hata var diyor. Nerede var? E şöyle mesela bin beş yüz demiş.
Buraya nokta konacakmış. Neden? Dörtlü. E, so, sağdan başlayarak sondan her üçte bir nokta koyuyoruz. Tamam, bunu unutmayalım. Bildiğimiz şeydir. Şurası önemli. Gözden kaçıyor. Küsüratlar, kesirler virgül ile ayrılırmış. Bakın yirmi dokuz tam onda iki, sekiz tam yüzde yirmi altı. Yani dört ve daha çok basamaklılara nokta ama küsüratlar, kesirler virgül ile ayrılır. Hatta hep anlatırım. Bir soru vardı. Cevap şıkkı şöyleydi. doksan sekiz nokta sıfır altı. Bu yanlışmış hocam. Neden? doksan sekiz virgül sıfır altı olacakmış. Sınavda arkadaşlar gözden kaçabilir. Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Yani çalışmaya ciddi bir şekilde devam edeceğiz. Ee, mesela şu anda biz e, neredeyiz? Haziran ayındayız. İşte sınavlar oldu bitti. Daha tatile çıkmadık. Kitabın kampıyla uğraşıyoruz yani. Gerçekten herkes çalışacak, gayret gösterecek. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Yani e, iki bin yirmi beş T Y T Türkçe soruları zordu, vakit aldı. yedi tane işte dil bilgisi sorusu vardı yazım noktalama ile birlikte. Ama genelde öğrencilerimiz hocam bilen yapıyor soruları. Özellikle dil bilgisi sorularını. Bak bilen yapar. Noktalama, yazım kuralları, işte öge sorusu. Mesela en zor bana göre ek sorusu vardı. Üçüncü çoğul tekil mi, iyelik eki mi, hal eki mi nedir mesela? Yani sorular bilgiye dayalı ama bilenin rahat yapabileceği sorular. Tamam mı? Bil-, bilmeden çok zor. Zaten paragraf ayrı bir dünya. Onu ayrı işleyeceğiz zaten. Çalışacağız arkadaşlar. Tamam mı? Altını çiz, not al. Adem Hoca neyin üzerine çok durdu? Bak bundan soru gelmiş. Aa, doksan sekiz nokta değil sıfır altı. Her zaman dil bilgisi defteriniz olsun bu kitap dışında. Kısa kısa notlar alın. Sık sık da bu notlarınızı gözden geçirin arkadaşlar. Bayağı kesirlere getirecekler alttaki sayı esas alınarak yazılır. İşte üç bölü beşi, bir bölü ikisi bu şekildeymiş. Geçtik. Aşağıdaki maddeye bakalım. Yani e, genelde öğrencilerimizin yaptığı, çok fazla yanlış yapmadığı bir özellik. on beşinci tamam doğru. on altıncı doğru. Efendim yirminci doğru. on beş Ş harfiyle bittiğinden inci olduğu gibi yazıyorum. on altıda zaten I var. Direkt N C I yazıyorum. on beşinci doğru. Yani hem nokta hem inci olmaz. on ikinci doğru. Burada niye yanlış? on ikide zaten i var. Tekrar i gelmez. Bunu zaten biliyorsunuz. Oyun adları bitişik yazılır. Yani altmış altı kişi geldi. altmış altı ayrı yazılır. Ama altmış altı oynadık arkadaşlarla boş vaktimizde. Bu oyun olduğundan bitişik yazılır. Tamam mı? İşte yüzdelik ve sayı arasında bir boşluk bırakılmaz. Notayı niteleyen sayılar ayrı yazılırmış. on altılık, otuz ikilik geçtim bunu. Şimdi şu önemli arkadaşlar uyarı. Bin bir kelimesi bak. Bin bir kelimesine dikkat edelim. Tamam mı? Sınavlarda gelir. Ters köşe olmayalım. Hani hatırlarsanız biz böyle yıl boyunca Asya yakasındaki yaka büyük, Afrika kıtasındaki kıtanın K'si küçük dedik. Böyle hani böyle tak iki bin yirmi beş M S Ü'de karşımıza geldi. Ondan dolayı böyle uyarılara dikkat edelim. Bin bir kelimesi eğer çok sayıda anlamında olursa sıfat olarak bitişik, ama gerçekten böyle sayı anlamını taşıyorsa sayı sıfatı ayrı. Bin bir çiçek var kırlarda, çok güzel bir yer. Ya bin bir çiçek çok. Bin bir sıkıntı. Tamam mı? Bin bir dünya. Bu bitişik ama bu inşaat için bin bir kişi lazım. Kaç kişi? Bin bir. E, sayı sıfatı olduğundan ayrı yazılır. Tamam mı arkadaşlar? Bu uyarıyı da geçtim. Ee, şöyle bakıyorum. Şey yok değil mi? Bazen atladığım sayfa olmasın. Satır sonu yazımı. Çok yani gelmedi, ben hatırlamıyorum. Çıkmış soru var mı? Bazen denemelerde karşımıza gelebilir. Burada en gıcık madde ikinci madde, onu anlatacağım. Hatta bunun güzel bir esprisi var. Geçen derste öğrencim hocam dedi bu bileşik sözcüklerin yazımını bir kere ben yanlış yaptım. Hocamız benden puan kırdı. Artık bundan sonra normalde yazarken bile satır sonuna hiçbir zaman ayıracak şekilde yazmıyorum yani. Tamam mı? Yarıda kesiyorum, diğer satıra geçiyorum. Hiçbir zaman bir kelimenin satır sonunda işte e, ayrımını, işte nasıl ayrılır, kısa çizgimi, kesme işaretimi, hangi, bunlara hiç girmiyorum. O topa girmiyorum diyor. Ama gerçekten zor bir özellik. Onu anlatacağım. Şimdi sevgili gençler, satır sonuna bir kelime geldiği zaman kısa çizgiyle ayırıyoruz. Tamam mı? İşte kitaplarım doğru. Kitaplarım, kitaplarım yanlış. Şimdi burada şöyle bir şey var bakın. Lütfen bunu dikkat edelim. Türkçemizde bir özellik. İlk hece hariç, ilk heceden sonraki heceler her zaman ünsüzle başlarmış. Özellikle bitişik yazılan sözcüklerde buna dikkat edeceğiz. Tamam mı? İlk heceye boş ver. Arabamız. A boş ver. Rabamız. Tamam mı? Yani ondan dolayı kitaplarım. Niye doğru hocam? Satı, sa, diğer hece ünsüzle başlamış. Hocam bu niye yanlış? Kitaplarım. Ünlüyle başlamış. Sen ilk heceden sonra ünlüyle bir hece başlatamazsın. Türkçemizde bir kuralmış. Belki istisna vardır bilmiyorum ama bu mantıkla eğer satır sonuna baş öğretmen, ilkokul, başörtüsü gibi, Keloğlan gibi bileşik sözcük gelirse aman dikkat, ne yapacağız?
Kelime kelime değil de biraz önce bahsettiğim kurala göre. Yani hanımeli niye doğru? Hanı, çünkü diğer satır ünsüzle başlamış hece. Peki hanım eli niye yanlış? Aslında hanım eli değil mi? Biz kelime kelime ayırıyoruz. Hanım eli, kel oğlan, baş örtüsü, değil mi? İlk okul. Böyle ayırırız ama yanlış. İlkokul, başörtüsü, hanım eli olacak. Ondan dolayı hanım eli yanlış. Çünkü hocam bakın bu ünlü kalmış. Ünlüyle başlayan bir hece olmaz ilk heceden sonra, tamam mı? Bundan dolayı şu hecelemeler doğru. Baş öğretmen, ilkokul, tamam mı? Kara Osman, yani ünsüz de oluyor. Onu belirtmekte fayda var. Çıkmış bir soru yok. Bazen böyle yayınlar sorabiliyor. Aman dikkat. Buna dikkat ediyoruz. Bir de şu önemli. Ayırmada satır sonu ve satır başında tek harf bırakılmaz. Uçurtma. Yani sen satır sonuna tek harf bırakamazsın. Tamam mı? Ya da işte satır başına tek harf bırakamazsın ayrıldıktan sonra. Bunlar yanlışmış. Bir de kesme işaretli bir sözcük var. Mesela Edirne'nin. Kesme ya Edirne'nin. E bir de kısa çizgi mi getireceğiz? Burada arkadaşlar ikisi aynı onunla olmaz. E, kesme işareti kısa çizgiyi döver. Yani kesme işareti esas olacak. Edirne'nin. Tamam mı? Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Şöyle kaç dakika olmuş bakalım. O on dokuz. Gençler, D'nin yazımını lütfen iyi dinleyin. Bak bu D'nin yazımı gerçekten çok ama çok önemli. Derslerde hep ben şunu gördüm. Hatta burada da bu anketi ya da soru cevabı yapabiliriz. Ee, bir kelimedeki D ayrı mı yazılır, bitişik mi yazılır diye soru sorduğun zaman öğrencilerin yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüzü yani neredeyse tamamı hep şu cevabı verir. Hocam ben cümleden çıkarıyorum. Çıkıyorsa ayrıdır. Çıkmıyorsa anlamsızsa bitişik. yüzde seksen doksan doğru. Ama bazen öyle sorular, öyle kelimeler geliyor ki ya da mesela yazıyorsun WhatsApp'ta ya da Instagram'dan, TikTok'tan, Twitter'da bir şey yazıyorsun. O esnada olayı beyinde çözmen lazım. Tamam mı? Yani böyle anlamlısı, anlamlı mı, anlamsız mı? Şu cümleden çıkarayım da bakayım moduna girdiğiniz zaman yazım kurallarına dikkat edilmiyor. Tamam mı? Ondan dolayı mantığımız şu D'nin yazımında. Sevgili gençler, eğer D cümledeki D o kelimeye diğerleri gibi bak. Diğerleri gibi yani dahi bile anlamını katıyorsa ayrı, yer zaman anlamını katıyorsa bitişik bak arkadaşlar. Bir de yer zaman anlamı yani nerede ne zaman sorulara cevap veriyorsa nerede ne zaman, neyde kimde, nerede ne zaman, yer zaman anlamını katıyorsa bitişik. Bunu zaten kafada sen çözersin. Diğerleri gibi, başkaları gibi, dahi bile anlamındaysa ayrı. Hocam bir kelime var çok karışık. İkinci madde şu. Yer ve zaman anlamı katıyor mu katmıyor mu? Yer zaman anlamı katıyorsa, yer zaman anlamı katıyorsa bitişik. Katmıyorsa ayrı. Mantık bu yani. Tamam. Şimdi hemen bakıyoruz. Ona televizyonda, telefonda yasak. Aslında başka şeyler de yasak. İşte dışarı çıkmak yasak. Sinemaya gitmek yasak. Köye gitmek yasak. Atıyorum. Onun yanında bunlar da yasak. Bir şeyi sakladım. Böyle de her zaman ayrı yazılır. Güç de olsa kazandı. Bak bunu bilerek yazdım. Hocam nasıl yazılır? İşte yer zaman anlamı katmıyor. Tamam mı? Ayrı. Çalıştım da kazandım. Not alalım. Yukarı yazdım mı? Fiile gelen ki her zaman ayrı yazılır. Tamam mı arkadaşlar? Fiil not alalım. Fiile gelen D da otomatik olarak istisnasız her zaman çekimli fiil. Tabi ayrı yazılır. Geldim de, bil de, sus da, çalışıyorum da, gelsek de, tamam mı? Gibi. Bu D'ler her zaman ayrı. Tamam mı? Fiile gelen işte çalıştım da, gelse de, fiile gelen de her zaman ayrı. Pek de güzelmiş. Burada yer zaman anlamı yok. Pek bile, pek dahi. Tamam mı? Ha şu var. Hocam ben e, gerek yok hocam. Hepsini çıkarabiliyorum. Güç olsa kazandım. Çalıştım kazandım. Gelse oturmaz. Pek güzelmiş. Durumu oğluna bildirdi. İşte iki bin on beş benim için zor. Doğru. Evet, cümleden çıkardığın zaman anlamlıysa ayrı yazılır. Ama öyle cümleler var ki bazen arkadaşlar o işi çözmüyor. Mantığını bileceğiz. Durumu oğluna bile iki bin on beşte diğer yıllar gibi benim için zordu. Bu soru hiç de kolay değil. Bakın şu çıkmış soru. Aman dikkat edin. Yani bu soru hiç de kolay değil. Hiç bile. Yani diğerleri gibi. Ya da yer zaman anlamı katmıyor. Sen de mi kardeşim diğerleri gibi? Bakın hepsinde diğerleri gibi e, anlamı var. Cümleden çıkarabiliyorsun. Hatta şey vardır bakın. Bağlaç olan D D'da insan bir durur, nefes alır, duraksar. Bundan da çıkarabilirsin. Ama en önemli şey burada arkadaşlar e, diğerleri gibi anlamını katması. Tamam mı? Her zaman ayrı yazılır. T T şekli yoktur. Bağlaç olan D D A, ayrı yazılan D D A hep D D A'dır bakın. Hiç T T yoktur. Tamam mı?
Cümleden çıkarabilirsin, anlam bozulmaz. Şimdi bulunma durum eki olan D D ise her zaman yer ve zaman anlamı katıyor bakın. Sınıfta hiç ses yoktu. Nerede? Bayramda buluşalım ne zaman? iki bin beşte gelmişti ne zaman? Yurtta sulh, cihanda sulh nerede? Bu güçte adam görmedim. Neyde? Bak bunu özellikle yazdım bakın. Bu güçte adam görmedim. Tamam mı? Neyde? Yani hangi hususta böyle adam görmedim bakın. Hangi hususta? Bu güçte. Bahçede meyve ağaçları da vardı. Nerede? Bahçede. Meyve ağaçları dahi. Bakın bu ayrı. Senin de dediğin gibi ben de yazarın son kitabı var. Ha kimde? Bende. Senin de diğerleri gibi bakın. Mantık bu sevgili gençler. Siz de gördünüz mü bu havada uçan kuşlar? Nerede uçan? Havada uçan. Nerede uçan? Havada uçan. Yer. Ee, siz de gördünüz mü diğerleri gibi? Oraya gitmekte sana bir fayda yok. Neyde? Bakın buradaki gitmek fiil değil, fiilimsi. Biraz evvel ne dedim? Çekimli fiillere gelen D her zaman araya yazılır. Oraya gitmekte sana bir fayda yok. Neyde bir fayda yok? Oraya gitmekte. İstanbul'da bir başka güzelmiş. Bak sonbahar İstanbul'da bir başka güzelmiş. Nerede? Neyde? Arkadaşlar mantık bu. Yani şu oluyor. Mesela WhatsApp'ta arkadaşlar bize bir şey yazıyorsun. Mantık bu. Yer zaman anlamı mı? Diğerleri gibi mi? Hoca da güzel anlattı. Ayrı. Hoca da kalemim kaldı bitişik. Tamam mı? Muğla'da güzel yerler var. Bitişik. Kesmeli yani. Muğla'da çok güzelmiş. Ayrı. Bunu bu şekilde bildiği zaman arkadaşlar direkt kafadan ayrı şey yaparsın. Böyle bazen sınıfta soruyorum. Dedim yazarken D D'ya nasıl bakıyorsun? Dikkat ediyor. Hocam ben hiç dikkat etmiyorum. Yani direkt hepsini bitişik yazıyorum. Ama bazı öğrencilerim hocam çok dikkat ederim diyor. Ondan dolayı D D'nın yazımında bu husus çok önemli. Bir de şu dikkatimi çekti. Son zamanlarda Ö S Y M şöyle soruyor. Sanırım M S Ü'de geldi. Yukarıda altı çizili kelimelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor ya. Her altı çizili kelime farklı farklı kelimeler. Son zamanlarda beş altı çizili kelimenin tamamı D'den oluşuyor. Hepsinde D var. Ne anlıyorsun? D daha önemli. Cümleyi okuyacaksın. Anlamına bakacaksın. Yer zaman anlamı mı? Diğerleri anlamı mı? Buna dikkat edeceğiz. Tamam mı? Benim bu D D ile alakalı en beğendiğim, bana göre en zor soru sanırım iki bin yirmide, iki bin yirmi mi ya da iki bin yirmi iki mi tam hatırlayamadım. Çıkan bir soru uygulamalarda var. Bakın lütfen işin ciddiyetini öğrenme adına dikkat edin. Ee, aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı varmış? Cevap A şıkkı. A şıkkını okuyorum.
Balkonumuz bir uçtan bir uca hurdalarla çevrili olduğu için öyle oturulabilir bir yerde değil. Oturulabilir bir yerdeki D bitişikti. Tamam mı? Böyle dışarıdan baktığı zaman hocam doğru ya. Ama cümleyi okuduğun zaman oradaki yerdeki D ayrı yazılır. Şimdi analiz ediyorum. Mesela balkonumuz güzel bir yerde bulunuyor. Nerede güzel bir yerde? Yer hocam bitişik. Ama bu cümlede öyle bir anlam yok. Balkonumuz hurdalarla çevrili olduğu için, yani kötü bir ortamda olduğu için öyle oturulabilir bir yerde değil. Yer bile değil anlamını vermiş Ö S Y M L G S'de sekizinci sınıflara. Tamam, ondan dolayı bu D D'yi arkadaşlar dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ya size de sormak istiyorum. Lütfen yorumlara yazar, beni yönlendirirsiniz, sevinirim. Şu anda yirmi yedi dakika olmuş. E, dersin bitmesine bir on on beş dakika daha var. Hocam diyorlar genelde ya yirmi yirmi beş dakikadan fazla olmasın diyorlar e, video süresi. Ama ben diyorum ki ya şu konu bitsin. kırk dakikada olsa, kırk beş dakikada olsa. O noktada yorumlarınızı merak ediyorum. Hocam ya ne olursa olsun. Yani konu yarıda da kalsın hocam. yirmi yirmi beş dakikada bitir. Gerekirse on dakikada ayrı bir video çek mi dersiniz? Yoksa hocam konu bütünmesin. Ya şu konu yazım kuralları iki bölüm bitirmesin. kırk dakikada olsa kırk beş dakika, kırk beş dakikaya geçmez tabii. kırk beş dakikada olsa hocam tek videoda bitirelim. Çünkü yazım kurallarının üçü de var. Yani o büyük ihtimal iki video şeklinde olacak. O noktada arkadaşlar yorumlarınızı istiyorum. Ben bu arada bu yorumlarınıza göre şekilleneceğim. E, çok da uzatmaktan yirmi sekiz dakikada bitireceğim. Hemen birazdan arkadaşlar diğer videoda geriye kalan kısmını anlatacağım sizlere. Ama yorumlarınızı çok merak ediyorum.